Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Buğra. Bugün Lycan 2'nin 5. bölümündeyiz herhalde. 5 veya 6. Her neyse bilmiyorum, <laughs> unuttum, bakmayı unuttum. Arkadaşlar uzun bir zaman video gelmedi. Kaç gün? Pazar gününden itibaren video gelmedi işte. Bunun sebebi var tabi. Okullar açıldı, artı bilgisayarı sıfırladım, format attırdım. Her şey gitti. Mikrofon alacağım. Onun için para biriktirdim. Çok yakında alacağım. Birkaç güne belki. Ya da internetten alırım, bilmiyorum. Daha ucuza geliyor internetten çünkü. Öyle işte. Bugün size kanal boş kalmasın şimdilik. Çünkü video atmam lazımdı. Yani öyle. Ama devam edecek. Şu anlık ben işte bilgisayarı tam şeyine oturtmaya çalışıyorum. Belki yarından itibaren gelir Lycan 2'nin bölümleri veya başka PvP'leri de başlayacağım bu arada. Saltanat tipi PvP'leri falan başlayacağım. Belki Türkiye başlarım %5 ihtimalle falan. Çok düşük bir ihtimalle yani. Her neyse işte başka PvP'lere de başlayacağım. Emek olsun, VS'lik olsun, saltanat tipi olsun falan. Şimdi her neyse. Bugün size balık nasıl tutulur onu göstereceğim. Balık tutmayı bilmeyenler var. Onlar için eğitim videosu gibi değişik bir şey olur. Hani mesela kaç saniye sayacağımızı falan bilmeyenler var. Öncelikle arkadaşlar yaşlı kadına bir gidin. Senin falcı olduğunu duydum. Bana kaderimi söyle diyor. Bugün işe yarar hiçbir şey kazanamayacaksın diyor. Şimdi böyle derse balık tutma olanağımız az. Ama hani bugün şanslı bir şeyler olacaksın falan derse yani tutabilirsiniz baya. Şimdi ben bu kadar şeyler tuttum işte, kırmızı inci falan filan da tuttum da ben onları harcadım. Aha, bu arada video yapamadım. Bilgisayarı sıfırlayınca gelmedi. Ya da gelmiştir, hatırlamıyorum ya. Bunu artı 9 yaptık. Sonunda bunu da artı 9 yaptım. Diğerlerini ellemedim. Bunlar hala aynı. Ondan sonra bir tane ejderha bıçağı aldım. Bunu dönüştüreceğim falan filan. Şimdi 76 level oldum. 80 level'a kasınca bu yayı da dönüştüreceğiz. Onu da artı 9'a basacağız falan. O da geçmeyecek. Biliyoruz yani. Bunlar doğal şeyler. Bunlara alıştık artık. Yani öyle işte. Niye az vuruyorum la ben? Neyse. Şimdi arkadaşlar bir tane girip olta alıyorsunuz. Marketi aç deyip olta alıyorsunuz. Bir de solucan alıyorsunuz. Bir de bunu alın. Ne bileyim. İsimler yazıyor da.
Belki bir şey olur falan. Her neyse, şimdi oltayı takıyorsunuz. Solucanı taktınız. Üstünüzde resim çıkıyor yani. O resim gittikten sonra hızlıca şöyle sayacaksınız. 1, 2, çat. Öyle yapıyorsunuz. Bakın görürsünüz. Benim üstümde resim gittikten sonra kendi içinizden de sayın. Kaç saniye saydığımı. Görürsünüz zaten ama hep işe yaramaz tabii ki. Bir de bugün şanslı bir şeyler elde edemeyeceksin falan yazıyordu ya. Falcı karıda. Ha işte o yüzden pek bir şey tutmamız şey değil. Yani eğer böyle derse, hatta çok şanslısın falan derse yan çar açın. Bakın 1, 2. Gelmez. Aa, tuttum mu? Geldi. Bakın gördüğünüz gibi. <laughs> Gelmiş lan. Ben gelmedi zannettim. Allah Allah. Her neyse, gördüğünüz gibi böyle tutabilirsiniz arkadaşlar balığı. Dediğim gibi %100 işe yaramıyor. Hiçbir taktik %100 işe yaramaz. Balık botu bile %100 işe yaramaz. Ya ben öyle diyorum size. Çünkü şans işi yani. Bunun bir taktiği yok. 1, 2. İstiridye de, inci de hep bunu kullanın. Ne bileyim. İşte resim çıktıktan sonra 3 saniye say falan. Ben onu yapmayı denedim. Bir türlü beceremedim. Anlamadım, bilmiyorum neden yani. Ya da şöyle de yapabilirsiniz. 1, 2, bekle, pat. Böyle de yapabilirsiniz. Öyle de çekiyor. Göstereceğim şimdi. Çıktı. 1, 2. Hop, geç çektim gördüğünüz gibi. Böyle de çıkıyor. Şimdi bir de ruh taşı okuyalım. Hazır videodayım. Ateşle ok. Devam. Eğitim. Hop. Ne oldu lan? Niye okumadı? Evet. Bir dakika. Bir şey oldu da. Hiçbir şey olmamış. Allah Allah. Ha bir de şunları okuyalım. Nerede onlar? Nerede? Nerede? Heh, buradalar. Şu ikisini okuyalım. Şimdi okuyalım ruh taşını. Ateşli ok diyoruz. Devam diyoruz. Eğitim istiyorum. Nokta. Ve hata. Fuck. Bu arada bu zeni nasıl kasacağınızı öğrenmek istiyorsanız benim kanalımdaki ilk videoyu izleyebilirsiniz. Para kasma taktiği. O metinlerden zen de çıkıyor. Önceden bayağı kasmıştım. Ateşli ok. Devam. Bu sefer geçecek, içimde doğdu ya. Benim içimde doğunca geçer. Oğlum niye kabul etmedi?
Allah Allah. Böyle değişik bir şey oluyor. Nokta koymadığım için mi oluyor bunlar ya? Beni uğraştırma boşuna. <laughs> Bir de videoyu fazla uzun tutmak istemiyorum. 6 dakika olmuş da. Çünkü hani biraz giriyor bana. Neden giriyor? Middle Action'a geçtim. Eğitim diyorum. Arkadaşlar önceden Bandicam'le çekiyordum. Görüntü kalitesi bok gibiydi. Evet, bok gibiydi. İşte ben onu 720p'de falan renderlıyordum. Son videoyu işte 720p'de renderladım. Hala kötüydü şeyi falan. Middle Section'a geçtim. Bayağı güzel çekiyor olması lazım şu an. Grafik öbür videolara göre bayağı kat kat iyi olması lazım. Her neyse, bu arada G3 yaptık ateşli oku. Oh, şimdi ya diyeceklerim bu kadardı. Sonraki videoda artık eskisi gibi full artı basmalı bir tek video olmayacak. O videoyu öylesine şey yapmıştım. Yani artı basmalı. Çünkü ben çok sinir olmuştum. Bunu artı 9'a geçmiyordu. Sinir yapmıştı ya adamı. Adam sinir ediyor. Ya öyle işte. 80 level olunca bu arada bunu da takacağız. Evet. Bir de buna artı 9 basması var. Dur dur daha dur. Sonra ayakkabı alacağız, onu artı 9 basacağız. Oo. Çok işimiz var arkadaşlar. Her neyse. Artık çıkışımızı yapalım. <laughs> Başka bir şey demeyi unutmadıysam. Çünkü konuşuyorum şu an. Bir şey unuttuysam söyleyeyim diye. Unutmadım herhalde ya. Neyse işte başka PvP'lere de devam edeceğim. Bu PvP'de de oynayacağım. Bunu bırakmayacağız. Bunu bırakmak yok. 105'e kasacağız. Bütün itemlerimizi fullleyeceğiz. Sonra VS atacağız falan. Ya da yan çark kasarız. Bir şeyler yaparız ya. Ben taktik maktik bir şeyler veririm size. Arkadaşlar bir de sonraki videoda taşa nasıl artı basılır onu göstereceğim. Kutsama kağıdıyla falan basamıyorsunuz. Ya, bilmeyen arkadaşlar var. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın diyelim. Sonraki videoyu beklemeyi unutmayın. Hala nasıl çıkış yapacağım bilmiyorum. Ben bir ara düşüneyim nasıl çıkış yapacağım. Her neyse, başka videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.